Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte PES'te El Clasico çekeceğiz arkadaşımla. Yanımda Utku var, merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan puan tablosunu gösterelim. Evet arkadaşlar, puan tablosu bu şekilde. Utku'nun kanalında ilk videoyu çekmiştik. İkinci video benim kanalımda olacak. Benim Asensio Bingo'da gitmişti 2 günlüğüne. 2 gün ama biz 2 gün video çekemediğimiz için 2 gün bugünden başlıyor. Evet, uzatmadan işte Utku 3 puan, Utku'nun galibiyeti 1, benim mağlubiyetim 1. Hiç uzatmadan haydi takımlara. Evet arkadaşlar, benim takımım bu şekilde. 10 dakikamızı yapalım hemen. Uzatmalarla penaltıları açtık. Evet arkadaşlar, Utku'nun takımı bu şekilde. Mbappe, Luis Figo, Beckenbauer, Coutinho.
Ama Arda nane yedin.
Kimmiş Courtois falan?
Kimmiş yukarı, Courtois yukarı, Diaz yukarı, sonra Mbappe de yukarı ama Mbappe 7'ye koydum, onun yerine Delphi
Bu kimdi lan? Kardeş benim de Henderson yok. Aa, ben Asensio'yu almışım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, oynatmayacağız. Yedeklerde kalsın.
Aa, Asensio oynatırsan var ya 5 güne çıkar.
Evet arkadaşlar, Adana'ya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün yenileceğim. Lidom'u da yenileceğim dedim ama yendim.
Yendi. Benim Asensio Bingo'da gitmişti ama Asensio'yu çıkarmayı unutmuşum.
Bu arada ben videoyu çektiğimde şey...
Adana merkezdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Adanın ilki çok güzel bir stadyumdur arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar, şeyi kısmayı unuttum. Şunu hemen sıfırlayalım. Tamam.
Ben de tutmadım bunu.
Ronaldo, Johan Cruyff, Deco çok iyi başladı.
Gol.
Manchester United çok iyi başladı. Manchester United ağzına gerizekalı. Ya küfür etmeyeceğim. Abi bak şu bir şey demeyeceğim arkadaşlar.
Ne ya, söyleseydin Utku izlesine bir diye, Allah Allah. Senin şampiyonun.
Şerefsiz. Hain çocuk bu arada. Diaz'ı ne ara çıkardın lan? Del Piero o ne lan?
Diaz zaten yedekteydi. Ben bu şeyi alınca yeni yeni geldi. Hani bu sol açık oynuyor ya, benim takım açık geldi.
Ben şey yaptım ya. Henderson yukarı bakıyor, ben bir şey yapmadım. Ronaldo hadi zıplarsın koçum. Ağzına tüküreyim. Hocam Ronaldo yerde ölüyor. Zico indirseydin onu ben koç. Aldı bek. Ay Deco. Ay ne Deco'su, Odegaard. Ağzına tüküreyim, konuşurken unuttum.
Abi çok kötü yerde ama.
Campbell hayır. Delight tamam.
Allah billah.
Henderson. Dick. Hayır. <laughs> Ha, korktum.
Hocam penaltı.
Ne penaltısı lan?
Arkadaşlar penaltı.
Ay, hiçbir şey.
Penaltı diyenler yoruma yazmasın.
Arkadaşlar 3. bölümü 5 like Utku'nun bölümüne gelecek ya da 5 değil 6 like'a Utku'nun kanalında gelecek. Lan ben ne yaptım? Hareket yapayım derken gol yiyeceğiz.
Benim kanalım zaten 2 like dedim, 6 like gelmiş, ben çekeceğim ki. <laughs>
Bu videoda 6 gelirse 3. bölüm Utku'ya gelecek arkadaşlar.
Allah. Kimmiş çıktın? Bir de yukarıya bakıyorum, bir de yüzlüksün, daha sayayım mı ya?
Ya 103'lük Messi bile dışarı vuruyor. Sen ne diyorsun kardeş? Ya Zico'yu öldürdüler hakem. Bak bir de geri pas veriyor.
Tamam, alakalı.
Hakem geri pas yasak değil miydi? Odegaard adamsın. Zico, Cruyff, Ronaldo.
Penaltı. Abi Ronaldo atamaz.
Ronaldo aga! Çok iyi voley. Video başlığı geliyordu ya. Delight'ı geri adamsın Musiala.
Abi çalım atsana, çalım attırdım. Gerizekalı.
Çalım atmayı öğrenmiş. Hadi video başlığı. Ananı. Ya Ronaldo.
Ne ki en azından hani kaleyi tutan direğe çarptı.
Video başlığı gelseydi. Sonuna bir sürü hareketli bir şey koyacağım.
Ya bir de baksana, ben atacağım sana ya. Allah Allah.
Video başlığı koymayacaksın. Ben yapacağım şimdi.
Allah.
Hayır. Koş Ode. Adamsın.
Allah.
Zico.
Gel lan buraya.
Zico. Zico. Dışarı.
Bak işte Lizarus'u kraldır, gerisi maldır.
Evet. Doğru söyle. Direkt Odegaard'a. Odegaard ileri. Ananı kulübe.
Adam adam.
İki kişi girdik. Üç kişi.
Ama hep geç yapıyorum.
Lan AFK kaldım yanlışlıkla.
Hocam dislike atın beleşini atarsa.
Ronaldo köşeden. Johan Beleşe.
Beleşi.
Johan Cruyff. Atıyor mu?
Çalım falan atıyorum.
Kralını atıyor.
Çalım.
Beleş Cruyff.
Çalım falan.
Courtois topu almayı unuttu.
Dislike atmayanlar. Hadi dislike atın videoya. 5 dislike bekliyorum.
Arkadaşlar dislike atanlar. Neyse.
Hocam bak beleş ya. İnsan ya utanır beleş gol atmaya videoda ya.
Lan. İnsan bir dışarı atmaya utanır ya. Allah Allah. <laughs>
Kız o kadar çalınmıyor.
Koulibaly ayak koydu döndü ya.
Ben orada gerçek çalım atsaydım var ya. Sadece dönme çalım oldu. Çok saçma. Niklen Anderson bebesi. Yukarıya bak. Bak orada topa bak.
Ronaldo.
Beko Kurtuğa.
Zico indirdi baktı. <laughs> Musiala.
Hocam var mı?
Ronaldo.
Aga bir plasedine başlayacağım ama Allah Allah.
Ya arkası dönük vurdu çocuk.
Evet.
Çocuk. <laughs>
Çocuk.
Koca adama çocuk diyen tek insan. Yok tek insan.
Aga yan vurdu, yan yan.
Cruyff ne yaptın?
Ya.
Topu izledi ya. Campbell.
Yargı kem.
Campbell ittir şunu.
Kempo. <laughs>
Hocam ben de kayacağım o zamanlar.
Hocam çocuk hayatının son gününü yaşadı. Ronaldo'ya geçer mi o? Ro aga be. Yaladı be.
Bebesi beleş. Beleş o da zaten Aa bizim o.
Bak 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 nasıl ağlıyor. Campbell. Seni seviyorum koçum.
Ya vuracaktım.
Hayır.
Biraz.
Bak bak çalım atıyor. Adamsın defans gücü. Gelmeyin. Ya Del Piero senin ben ağzına tüküreyim.
Figo.
Ağaç Del Piero hep Figo mu? Ben Piero sandım.
O Del Piero çıktı ki takımdan, yeni diziliş geldi ya.
Nasıl lan az önce Piero sen vurdun direkt olan şut Piero değil miydi? Ha bu Piero değil mi 3 numara?
10 numara aga bu. Ben bilerek 10 numara yaptım Figo'yu.
Hmm.
Bu normalde Carrasco yerine oynuyor diye hatırlıyorum ben. Yok Jahan Mars'ın yerine oynuyor.
Ronaldo! Yersek dakika 1'de yapıştırırız diyor.
Ben de dakika 68 atarım. <laughs> Ya.
Yapıştırdı mı yapıştırdı Ronaldo.
Nasıl atar insan ya? Neyse ben yine bir de başını çıkartayım böyle.
Ya hi.
Allah'ım.
Adamsın. Yuhan.
İşte.
Yuhan geri yaptı. Deko. Geri gönderdi.
Oynamıyorum.
Aa tüküreyim. Al onu Ronaldo. Ronaldo'ya asist gelir mi?
Abi böyle atarım.
Kulüp Cruyff. Yuhan aga be. Evet arkadaşlar, Gıcık Courtois'nın top tutuşunu gördünüz.
Dünyanın en
Orta atacak birimiz yok. Roberto Carlos
ezik çünkü gelin.
uzanamadı. Lan Kubilay. Neredesin dayıoğlu? Hani Del Piero takımda yoktu lan? Campo.
Lan Mbappe'nin yerine koydum. İkinci yarı Mbappe girecek, sen aynı yiyeceksin o zaman. Mbappe Ronaldo'nun hareketlerini yapıyor.
Arkadaşlar Camp Delight alacak önüne. Al onu lan. 3 kişi gireriz, alırız da geçeriz.
Ben ya.
Aa, terbiyesiz ayağımıza vuruyor. Al lan onu Campbell.
Ya ama ayak atıyor, ben oynamam ha.
Arkadaşlar bu kadar da ağlamasın yani. Kanala bir like atın da ağlamasın. <laughs>
Geri zekalı çalım atsana.
Ronaldo.
Ne dedim? Ver lan.
Ronaldo gönderdi.
Gol.
Yuhan aga be. Ya.
Ağla lan.
Ya arkadaşlar sürekli bir
Bebe. Bebe ağla. Gol.
Zico ağzını. Hadi ya ağzına tüküreyim arkadaşlar. Bir dakikaya geliyor. Evet arkadaşlar az önce Courtois tuttu.
Hadi be gol.
Gösteremedim. Gördünüz de zaten. Odegaard açtı. Yuhan vuramadı. Fofana indir onu. Aga. Koulibaly.
Ne Beleş.
Ya abi. Şunun defansına çarpıp duruyor. Deco %100 gol.
Burası arkadaş sıkıntı yok ki.
Arkadaşlar o %100 gol.
Senin stadyumunda da yenilmem.
Ronaldo.
Hocam bitirme. Bitirsen oynamam.
Kim geliyor lan ileri? Adamsın tamam.
Diaz. Çıkıyorsun. Carrasco geliyor senin yerine.
Evet arkadaşlar 2-1. Çok iyi gidiyoruz. Böyle devam edersek çok iyi olacak. Bir oyuncu değişikliği bizi rahatlatır. Kim gelebilir bir kontrol yapalım.
75'te tekrar tekrar Del Piero gelecek. Ben ona yarı yerde bırakamam.
Şöyle De Ligt yerine bir Ruben Dias alalım. Şimdi başka bir değişim. Buraya bir Neymar çakalım. Sonra buraya bir Son çakalım.
Mbappe'nin
Tamam. Arkadaşlar şu an takımımız rahat. Son, Neymar bir de Ruben Dias girdi. Son girdi. Neymar girdi. Ruben Dias girdi. Musiala çıktı. Odegaard çıktı. De Ligt çıktı.
Yukarıya bakan Mbappe ile yukarıya bakan Kimpembe girdi.
Ya akıl oraya basma artık. Bir dur da çocuğa.
Ben mi bastım? Önceden bastım şey kalmış.
Basma o zaman.
Hadi santra atak hadi.
Oyunu öğreniyor ya.
Bak adam bir şu Deco'ya veya Zico'ya top kaptırıyorum hep ya.
Ronaldo kurtuyor ya. Hep tutuyor abi ya. Baklı kaleci. Oyuna baklı kaleci getirmişler. Campbell indirdi ama kimmiş önündeydi.
Kim işte golünü attı.
Oy. <laughs> Abi altıma yaptım ya.
O gol olsaydı El
Kimmiş? Tutarmış ama. O kadar da mal değil. Mal ama o kadar değil. Evet arkadaşlar bu sefer bingoyu biz yapmak istiyoruz.
kaleci yer.
Neymar gönderdiği Son, gönderdiği Ronaldo, gönderdiği Johan, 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 Johan Cruyff. Johan.
Ancak kaleci zaten ya.
Arkadaşlar bu niye bu kadar ağlıyor ya?
Ya ben mi ağlıyorum? Kendin ceza sahası içinden atarsın. Kendin atıyorsun.
Ya arkadaşlar bu niye bu kadar konuşuyor? Arkadaşlar bir dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geri geldik. Al onu Son alamadı. Al onu Deco. Lan. Fofana hadi. Ruben Dias aldı onu. Anderson tam sıkıntı.
Sol ayak niye vuruyorsun ya?
Evet arkadaşlar Zico'ya indirdik. Zico. Geri döndü Campbell. Gönderdi Neymar. Gönderdi Son. Gönderdi Cruyff. Gönderdi Son. Son geri yaptı. Son. Bu son muydu?
Bak haydi.
Arkası dönük vurdu. Ya abi düz yolda arkalarını dönüyor bu çocuklar. Kim futbol aldı bunları?
Arkadaşlar Fofana'yı ileri çekmemiz lazım.
Ege.
Fofana yürü. Yürü Fofana, ortaya gir. Kafa golü atacak yine. Deko al onu. <laughs>
Aga keşke tam arkamda olsaydım beşlik gireceydi.
Deko gönderdi. Johan Cruyff.
Ama siz öyle böyle.
Johan, Johan, Johan Cruyff. Dördü atıyor Johan Cruyff.
Tabii.
Video başlığı da geldi.
Bir şey demiyorum. Gerisi baş.
Çok iyi bir gol değil ama arkadaşlar biz bu videodan önce değil de 1-2 gün önce oynadık. Utku'nun çok ağır golleri var. Çok fena yani. Onları gösteremiyorum zaten, göster. Oo Utku Bey, ne yapıyorsunuz? Hayır, öyle bir gol yok. Video başlığı benim.
Ya böyle. Ah!
Ruben sol ayak.
Figo. Hocam iki kere topu.
Kimpembe. Kimpembe gözü kör. <laughs> Gözü kör. Ruben'i geri çekmem lazım.
Hadi Figo. Geç lan şuraya.
Arkadaşlar bu çocuk tam bir dekocu. <laughs>
Girme girme. Öküz gibi giriyor adamları ya.
Gönderdi Deko. Quaresma pasıyla. Quaresma pası değil. Quaresma golü pası.
Ne çalım attı? Oy.
Ne yaptı lan o? Benzema sandım. Deko indirdiğini her zamanki gibi yatırdı yere.
Ben oynamıyorum ama lan gözüküyor ki.
Quaresma! Ağzına tüküreyim Deko. Ay Cruyff. Neyse neyse o takım ay video.
Biz bu maçı çevirmemiz yok.
<laughs>
Arkadaşlar bu maçı çevirirsek benim abonemi 1000 yapıyorsunuz.
Oo full.
Oynamıyorum.
Offside'miş. Ağzına tüküreyim ya.
Aa.
Arkadaşlar o %100 foul değil miydi? Bak arkadaşlar %100 foul değil miydi?
Henderson girdi Henderson.
Son indirdi.
Henderson.
Çok iyi.
5'te gelmez diye.
Zico ağzına tüküreyim ya. Aa, kaydım yanlışlıkla.
5'te gelmez ya.
Kaydım yanlışlıkla. Lan yanlış.
Burada Beckham.
Kubilay çıkartma. Adamsın.
Aga ben bu çalım yapmıyorum.
Ronaldo ya ayağına tüküreyim çocuk.
Çalım yapmıyorum. Ya ben öbür adamlarla çok iyi çalımlar yapmıyorum Beko.
Evet. Ama hep Deko'ya kaptırıyorsun.
Bu geri mi yapamıyor?
Deko'dan başka kimseye kaptırmıyorsun topu. <laughs> Aldı. Ulan alamadım be. Vurdu dışarı.
Anderson.
E?
Muhammed Salah'a benziyor çocuk.
<laughs> Doğru. Ama uzun boylu. Muhammed Salah kısa. İkinci videoda biz
Salah'ın boyu 1.
arkadaşlar Türkçemi kaybettim. Johan vurdu. Arkadaşlar ben unuttum ya. Cruyff'un ayağı sakattı.
Hadi yürü.
Cruyff'un ayağı yok. Yok olmak üzere. Yok olmak üzere bile değil. Hiç yok.
Bak bu takıma bir tane ikon çıkartırsan senin var ya gelmişini.
Campbell. Ya arkadaşlar tövbe tövbe.
Ben Allah.
Henderson adamsın.
Allah.
<laughs> Bana boyu yetişmedi. <laughs> Bir dakika izlemek istiyorum, geçme.
Var geri.
Ya geçme çocuğum. Arkadaşlar bu çocuk geçme delisi.
Lan ben geçmedim, ben izleyecektim nasıl uzanmamış diye.
Neyse, Ronaldo indirdi tabii. Beckenbauer Rizico'nun önünde dolaşıyor.
Sabah
Gönderdi. Yuan gönderdi.
Ama Beckenbauer'ın üstüne gol yiyoruz.
Cristiano. Oo, penaltı. Penaltı.
Aga zaten gol atamayacak. Ortaya atarsan malsın.
Ortaya atmayacağım. Kesin atamayacağım, ortaya atma dedin ya. Ben Neymar ne alaka lan?
Aynen atamayacak. Çok güzel.
Burada kral var. <laughs>
Ya aga.
Atamayacağım. %100 bak, atamayacağım. %100. Aga biliyordum. Ama ortaya at deseydin ortaya.
Ben öbür yana yapacaktım sonunda.
Lan kale boş! Kale boş! Oh,